İyi akşamlar. Ee, öncelikle e, tabii ki e, çok zor bir müsabakaydı. Antalyaspor'da güçlü bir takım. Buraya gelirken de herhalde kupanın en e, iddialı takımıydı. Gol yemeden geldiler bildiğim kadarıyla. Zor bir oyun oldu. Zaman zaman bizim e, üstün olduğumuz, zaman zaman e, rakibin üstün olduğu bir müsabakaydı. Kazanmak çok önemliydi. E, ligden sonra e, oyuncularımızın üstüne bir rehavet e, düşebilir diye e, aslında korkumuz da vardı. Onu da söyleyeyim öncelikle, çünkü iki gün bayağı bir kutlama falan oldu ama e, Allah'tan oyuncularımız çok fazla rehavete kapılmadılar. E, iyi hazırlandılar. Karakterli bir oyun ortaya koydular. Güçlü bir şekilde Türkiye Ziraat Kupası'nı da e, bu akşam kazandık. dört günde, beş günde iki tane kupa kazanmak e, tabii ki çok önemli. E, buraya çok zor yollardan geldik, onu söyleyeyim. Aylardır verilen mücadelenin, verilen uğraşın, herkesin ortaya koyduğu karakterin, özellikle oyuncularımın e, karşılığını İzmir'de iki kupayla alması gerçekten bizi çok mutlu etti. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok ciddi bir başarı elde ettiler. Tarihin en zor sezonu e, bana göre bu sezon. Böyle bir sezonda iki tane kupa kazanmak gerçekten camiamız için çok değerliydi. Ben iki kupayı da taraftarımıza armağan ediyorum. Onları mutlu edebildiysek e, ne mutlu bize. Öncelikle onu söyleyeyim ama tabii ki kazanılan başarıda, mücadelede her zaman söylediğim gibi en büyük payda oyuncuların. Çünkü sahaya çıkan, mücadele eden, aylardır savaşan, yıpranan, stres yaşayan onlar, e, onlara da sizin huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Böyle bir mücadelenin içinde bizi gururlandıkları için, bize bu mutluluğu yaşattıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.